19 Ağustos Cuma gününden herkese günaydın. Haftayı artık bitiriyoruz ve haftanın son günü takvim gayet sakin. Hatta takvim tarafına bakacak olursak takip edecek herhangi bir haber aslında olmadığını söyleyebiliriz. Saat 15.30'da sadece Kanada doları tarafından, daha doğrusu Kanada doları tarafından değil, Kanada'dan çekirdek perakende satışlar gelecek ve aylık Haziran ayına ait veri önceki açıklamanın bir hayli altında olduğunu görebiliyoruz. Bu da negatif bir etki yaratabilir tabii ki. Ve başlıklarımıza hemen geçelim. Küresel piyasalarda dolar güçleniyor. Çin Devlet Başkanı ile Rusya Devlet Başkanı G20 zirvesine katılmayı planladıkları yönündeki haberler küresel piyasalarda jeopolitik risk fiyatlamasını yükseltirken dolarda güvenli liman alımları da desteklenmeye devam ediyor. Ve özellikle FOMC tarafında bakacak olursak faiz artışlarının devamı sinyali tabii ki piyasalarda doların lehine etki etmeye devam edecek demiştik ve bunlardan en çok etkilenecek ürünlerden bir tanesi de ons altın ve altında faiz belirsizliği fiyatlaması. Altın yatırımcılarının FED yetkililerinin Eylül ayına ilişkin ilgili karmaşık mesajlar vermesini takiben 5 haftadır ilk kez haftayı düşüşle kapatmaya hazırlanıyor. Ve bakacak olursak haftanın da son işlem gününde spot altının onsu 1752 doları da test etmiş oldu. Tabii ki bunların başında faiz karmaşası geliyor. Daha doğrusu bu hareketin sebebi olarak. Ve bakacak olursak petrol. Petrole ABD talebi dopingi, petrolde küresel ekonomiye ilişkin yavaşlama endişelerini ABD'de toparlanan talep göstergeleri dengeledi. Petrol ekonomik yavaşlamaya ilişkin süregelen endişelere karşın ABD talebindeki iyileşme işaretleri pozitif etki yaparken bu etkinin fiyatları pozitif bölgeye henüz taşımadığı görüldü. Ve bakacak olursak ham petrol haftanın son işlem gününe 90 dolara kadar geriledi haftanın son işlem gününde ve ABD ham petrolünde bu hafta yaklaşık %2 düşüş gerçekleşti. Brent petrolde 96 dolar seviyelerine kadar geri çekildi diyelim ve teknik grafiklerimize geçelim ve bakacak olursak 4 saatlik grafiklerimizde Euro dolar beklentimiz dün itibariyle söylediğimiz üzere 1.0202'nin altında kaldığı sürece alt zaman diliminde oluşan trend devam hareketi ile birlikte ihlal gerçekleştikten hemen sonra sert bir satış baskısı geldi. Burada kısa vade bir price action bölgesi olması sebebiyle tam olarak noktadan destek aldığını görebiliyoruz ve tabii ki yükseliş yönlü bir hareketlilik oluşabilir gün içerisinde ve buna karşın takip edeceğimiz diğer kısa vade seviyemize de bakacak olursak 1.0142. Beklentimiz gün içerisinde bu bölgeden alınacak bir tepkiyle bu noktanın test edilmesi, ardından tekrar geldiği yere doğru geri gidişi tahmin ediyorum. En azından böyle olmasını öngörüyorum teknik olarak.
Ve sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolarda aslında beklentimiz ne oldu? Karşılandı. 1.2056, özellikle bu bölgede bir konsolidasyon durumu olduğunu söylemiştik ve yukarı aşağı yukarı aşağı, daha sonrasında tekrar yukarı çıkacak bir güç bulamadı ve özellikle bu bölgeyi takip etmemiz gerektiğini söylemiştim. Hatta 1.2137'nin üzerinde kapanış olmadığı takdirde geri çekilme ilk önce destek bölgesine kadar olacak. Ardından satış yönlü hareket devam edecek olursa hem konsolidasyon bozulması hem de buradaki daha önce iğnelemeler aslında alım yönlü hareketleri bitirmiş olduğunu gösteriyor. O yüzden ardından çok sert bir satış baskısı gerçekleşti ve 1.1889 seviyesini işaret etmiştik. Neredeyse tam olarak bu noktaya temas ettiğini görebiliyoruz ve tabii ki geri çekilme durumu, yani yukarı yönlü bir hareket gerçekleşecek olursa takip edeceğimiz burada önemli bir boşluk yaratan bir bölge var. Fiyatlama tekrar buradan aşağı yönlü hareketini devam ettirebilir. Ne zamana kadar? 1.2056'nın altında kalmaya devam ettiği sürece beklentimiz bu şekilde olacaktır. Ve gelelim USD Japon yeni. Ve USD Japon yenindeki beklentimiz neydi? İlk önce tabii ki yükseliş yönlü hareketi yakalamadan önce buradan bir düşüş yönlü hareket bekliyorduk. Ancak bunun gerçekleşmesi için sert bir hamle olmasını beklememiz lazımdı ve bunun olmadığını görebiliyoruz. Ardından aksi yönde çok daha sert bir hamleyle boğalar tekrar işi ele almış görünüyor ve ok yönünde yükseliş yönlü hareketin destekleneceğini dün itibariyle söylemiştik ve dün fiyat bu noktada konsolide olmuş durumdaydı ve yükseliş yönlü tekrar hareket bu bölgeden alım yönlü tepkiyi beraberinde de getirdi haliyle teknik olarak da. Ve beklentimiz 137-380 bölgesine doğru bu yükselişin devam edebileceği yönünde tabii ki takip etmeye devam edeceğiz gün içerisinde. Ve gelelim dolar TL'ye. Muazzam bir kararın ardından başarılara başarı katan Merkez Bankası sayesinde dolarda çok ciddi bir düşüş gerçekleşiyor göründüğü üzere. Bir gün, evet belki bir gün bu girişle dolar TL'yi inceleyeceğiz. Ancak ne demiştik? Bu konsolidasyon hiçbir zaman şimdiye kadar oluşan hiçbir konsolidasyon bizim lehimize sonuçlanmadı. Bunu görmezden gelirsek, çünkü bu bir müdahale hareketiydi. Piyasada bu tarz bir hareketin kendi halinde olma durumu çok nadirdir ve ardından zaten görünen hareket devam ediyor. Ve tarihi zirve 18.25, keşke buralar yeterli olsa. 18.25'in üzerindeki fiyatlamanın daha da ileri gidebileceğini, 20 seviyelerine kadar teknik anlamda varabileceğini söylemek mümkün ne yazık ki. Ve artık konsolidasyon bölgemizin destek alanı tabii ki buraya çıktı ve net bir şekilde fiyat buradan tepkisini alarak yoluna devam etmeyi sürdürüyor. Hemen geçelim daha fazla sinirlerimiz bozulmadan. DAX'a bakacak olursak.
DAX'taki beklentimiz neydi? Özellikle bölgenin üzerinde kapanışlar, altında kapanışlar, yani destek ve direnç bölgelerinin aslında ihlal edilerek yanıltıldığı bir hafta geçirdik. Ve alım yönlü pozitif bir etki göstermesine karşın çok sert bir hamleyle tekrar içeri dönüş gerçekleşti ve kanal ihlal edilmiş durumda. Ve beklentimiz ne demiştik? Bölgenin üzerinde tekrar bir yükseliş olamadığı takdirde, daha doğrusu olmadığı takdirde bu baskının 13.436'lara kadar devam etme ihtimali bulunuyor ki bölge altına sarkması halinde teknik olarak hedefi 13.54'ler olacaktır. Ve DAX'tan hemen sonra ons tarafına bakalım. Ons'taki beklentimiz neydi? 2 gün önce bölgenin altında kapanış olması halinde ilk destek noktamız ve yapının teknik hedefi olarak 1759.44'ü işaretlemiştik ve buraya fiyat geldikten hemen sonra tekrar bölgenin altını ihlal etti ve destek bölgesi altında hacimsiz bir kapanış da olsa bu kapanışı gerçekleştirdiğini görebiliyoruz ve bunu destekleyecek olan mevcut şu anki mum satışın devam edebileceğini bize gösteriyor. Ancak bu bölge, yani 1760'ın üzerinde fiyatlama görmediğimiz takdirde ons tarafında düşüşün devam etme durumu söz konusu olacak. Eğer farklı bir durum senaryosu gerçekleşecek olursa tabii ki ons'ta bu yapının da desteğiyle sert bir hamle olması şartıyla beklentimiz tekrar ne olacak? Bu kez de yeni bir trend dönüşü orta vade ve 1785'leri takip ediyor olacağız. Tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için ons'tan istediğimiz ne olacak? Güçlü bir boğa mumu, ardından düzeltmesi ve gideceği yere doğru hareket etmesi. Tabii ki bu gerçekleşmeden önce şu anki durum negatifin, daha doğrusu negatif olduğunu gösteriyor. Ons'tan hemen sonra nereye geçiyoruz? Tabii ki Nasdaq. Nasdaq'a şöyle bir göz atalım. Nasdaq'taki beklentimiz de aslında benim orta uzun vade hala yükselişin en azından 14.318-14.642 bölgesine kadar gerçekleşebileceğini ve ardından büyük bir satış yönlü hareket gelebileceğini tahmin ediyorum. Ama orta uzun vade grafiğimize bakacak olursak destek altında kapanış olduğunu görebiliyoruz ama burada da bir konsolidasyon durumu söz konusu. Yani bizim burada takip edebileceğimiz bu bölge olacak ve kısa vade seviye altı 13.385'in altı negatif, 13.119'a doğru bir geri çekilme olarak beklenebilir. Aksi takdirde bölgenin üzerine, yani 13.556 üzerine tekrar atacak olursa beklentim doğrultusunda endeks tarafında yükselişin devam edeceğini tahmin ediyorum.
Ve gelelim SP500. SP500'e bakacak olursak SP500'de güçlü bir destek bölgesi mevcut burada ve tabii ki bunun ihlali durumunda 4151 tekrar test edilebilir ama genel olarak endekslerde henüz beklenilen büyük satışın ya da orta vade kar realizasyonunun henüz bunun için erken olduğunu düşünüyorum. O yüzden endeks tarafında hala beklentim yükselişlerin devam etmesi yönünde olacak ve burada çok güçlü bir price action bölgesi var ve fiyatı dünden beri bu noktada tutmayı başarmış. O zaman bu bize bir alım yönlü sinyal olabilir. Tabii ki takip edeceğiz ve bölge altı fiyatlama kapanış olması halinde ise tamamen işler değişecektir SP500 için. Ve gelelim kriptolara. Evet, BTC'deki beklentimiz neydi? Bir yapı oluşturdu demiştik ve bu da aslında yükselişlerin böyle hacimsiz ve karmaşık gelerek yapılmış olması burada bir trend dönüşünü en azından orta vade bir kar satışında beraberinde getirebilir demiştik ve işaret ettiğimiz rakam 21.141, yani 21.000 22.000 bölgesiydi ve bakacak olursak burada çok güçlü bir price action bölgesi var. Fiyat ilk olarak bu noktadan tepki almış. Henüz kapanış gerçekleşmemiş. Yaklaşık 14 dakika içerisinde kapanış gerçekleşecek ve muhtemel bir şekilde bölgenin altında kapatacak. Bu yüzden yükseliş yönlü geri çekilme kapanışa kadar devam edecek olsa dahi bu noktalardan yeni bir satış hamlesi gerçekleşmesini bekleyebiliriz. Aksi takdirde bölgenin üzerine güçlü bir boğa hareketi gerçekleştiremediği sürece bir süre BTC ve Ethereum'da düşüşün devam etme durumu söz konusu olacak. Ve Ethereum'a gelecek olursak 1800 doların altını işaret etmiştik. 1800 dolar önemli bir seviyeydi. Hem teknik olarak hem psikolojik olarak ve 1976 bir sonraki hedef noktamızdı. İki hedefimizi de aldıktan sonra geri çekilmenin 1800 dolara kadar devam edebileceğini dile getirdik. Özellikle de dünkü yayınımızda 1800 doların altında bir kapanış olması halinde olayın negatife döneceğini ve 1525'leri takip edebileceğimizi de dile getirmiştik bu şekilde. Evet, önemli bir haftayı da geride bıraktık. Bakalım bu hafta bize, daha doğrusu önümüzdeki hafta bize neler getirecek. Takvim tarafında da gayet sakin bir gündemimiz mevcut. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Şimdiden herkese bol kazançlar ve iyi hafta sonları diliyorum. Tekrar pazar günü haftalık yayınımızda